Bismillahirrahmanirrahim. Muhabbette dersimizde izleyenler hoş geldiniz. Örneklerdeyiz. Edrusu fis saffi. Gizli zamir Edrusu'nun gizli zafiri, zamiri eneydi. Rasemtü seyyareten ve beyten. Bitişik özne zamiri taül mutaharrike tü. Tü özne zamiri olmuş oldu. Rasemtü ben demek. Hani tü bana işaret ediyor gizli, yani özne zamiri. Ene'ye işaret ediyor. Tenzurine ile sura. Bitişik özne zamiri yaül muhataba. Gizli zamir rakezat fil müsteşfade hiye oluyor. Rakezat dediği için müennes için kullandığından dolayı. Balı yağı nider bülbül, din ona karşı gülsün gül. Aşık yükünü şöyle bil ki çekmedi yüce dağlar. Aşıkta nece bir yük varmış ki dağların çekmediğini söylüyor. Bir mübalağa mı yapıyor? Gerçek mi acaba? Okuyarak anlayalım. Aşık aşkın yükün çeker, yücelerden yüce çıkar. Yücelerden yüce çıkıyorsa aşığın dağdan daha fazla yük çektiğini anlayabiliyor gibiyiz. Yücelerden yüce çıkmasıyla görür dost yüzüne bakar, gönül maşuğunu bağlar. Derviş Yunus hona geldi, teveccüh maşuğa kaldı. Gönülde sevdiğin bulduğu onunla gönlünü bağlar. Telaşa kapılmadan muhabbetle ödevleri riayetle derslere devam edelim. Hepinize selam ederiz. Ve bi hurmetil Fatiha.